Resim çekelim. Bir şey yok. Azıcık eşliğe.
Okşan, okşan, okşan iyice.
Atın bakın gençler.
Konya Hadim ilçesi Hocalar Mahallesi'nde 2000 rakımda kiraz üretimi yapmaktayız. Çeşitli sorunlarımız var. Onları dile getireceğiz. Özellikle yol sorunumuz var. Karşı taraftan asfalta bağlanan mahallemizle bağlantılı 4000 metre bir stabilize yolumuz var. Çok büyük sıkıntılardayız. Toz, toprak içindeyiz. Kiraz haline kiraz götürürken kirazlarımızın üstü resmen bembeyaz toz olmakta. Görüldüğü gibi görünüyor. Vaziyet bu, durum bu. Yetkililerimizin buna bir çare bulmasını istiyoruz. Sayın büyüklerimizden belediye başkanımız Tahir Ayı Akyürek'ten bu işe bir çözüm bulmasını istiyoruz. Her yıl bunu dile getirdik ama bir çözüm bulamadık. Çok perişan durumdayız. Sadece biz değil, bütün mahalle aynı yolu kullanmaktadır. Karşıda görülen yollar dört parmak toz. Kirazlarımız perişan durumda, arabalarımız perişan durumda. Ben 3 sefer arabama ön düzen yaptırdım. Yolumuzun asfaltlanması veyahut da kilitli taş yapılmasını istiyoruz. Çok zor durumdayız. Yetkililerimize iletiyoruz. İnşallah bir çare bulurlar. Şimdiden teşekkür ederiz. Burada bir de kiraz satma ile ilgili sıkıntılarımız var. 1 kilo kirazın maliyeti bize 2500 TL. 1000 lirada işçilik 3500 TL. Biz bunu götürüp pazara 2500-3000 TL'ye veriyoruz. Bu nasıl devam edecek? Nasıl bir sürdürülebilirlik olacak? İletiyoruz. Buna bir çözüm bulalım. Lütfen belediye başkanlarımız, Yetkili kurumlar bir çözüm bulsunlar. Biz de bu işten kurtulalım. Biz de destek verelim. Biz de yardım edelim. Kooperatif kuracağız. Nasıl yapacaksak buna bir çözüm bulalım. Zor durumdayız. Bütün komşular aynı durumda. İşçilik maliyetleri çok yüksek. Su sıkıntımız var. Yarıcak göletimizin bir an evvel bitirilmesini istiyoruz. Yarıcak göleti 2 yıl içinde gelecek dediler. Hala bir faaliyet, kanal çalışması yok. Buna bir çare bulalım. Lütfen bu işi çabuklaştıralım. Biz susuzluktan kırılıyoruz. 12.500 kiraz ağacımız var. Napolyon. Bir gün su versek bir gün veremiyoruz. Büyük sıkıntıdayız.